Şimdi bu kapakla likidin oranını ayarlıyoruz. 2 kapak, 3, 4, 5 kapak, 5 kapak filan likit koyduk. Daha sonra bunu doyuracak kadar toz koyacağız. Şimdi bunun üzerinde herhangi bir oran yazmıyor. Siz aldığınız şeylerde bir oran varsa o oranı uygulayabilirsiniz. Bir ölçü birimi varsa, kendi içerisinden bir şey çıkıyorsa onu uygulayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde karıştırıyoruz. Bayağı bir cıvık bir kıvam şu anda. Oran bu şekilde. Bu hala cıvık. Bunun içine tekrar toz katıyoruz. Yavaş yavaş kıvama geldi. Şimdi akrilin polimerizasyon sırasında birkaç farklı safhadan geçer. İlk safhada böyle bir cıvık bir safha fiziksel olarak. Buna çok az daha toz kattık mı? Tamam. Şimdi kıvam bu olacak. İyice içinde toz kalmayacak. Bir de şöyle bir yine alçıdaki gibi normalde bu şekilde hani karıştırmadan, spatula karıştırmadan yavaş yavaş vura vura da toz eklenebilir. Şimdi kıvam olarak şöyle bir ışıkta gösterelim. Şöyle şöyle yapalım. Yani çok cıvık değil ama sonucunda bunun olabileceği maksimum kıvam bu. Bu şekilde. Belki biraz daha toz katılabilir buna. Biraz daha hızlı polimerize olması için. Şöyle az bir şey daha toz katalım. Şimdi bundan sonra bekleyeceğiz. Akrilimizin içindeki hava kabarcıklarını da çıkartıyoruz. Şimdi içerisindeki likidin uçmaması için eldivene koyacağız.
Şu şekilde bekliyoruz. Eldivenle kapattık. Biraz bekleyeceğiz. Akril ele yapışmayacak kıvamdayken tepeceğiz. Daha sonra ilk sıkıştırmayı içerideki biritlerde yapıyoruz. Mengeleler var ya, onlarda yapıyoruz. Daha sonra biritlerimize koyup sıkıyoruz. Şimdi akrilimiz liflenme aşamasına geldi. Birazdan hamur su kıvama gelecek. Gördüğünüz gibi bu aşamada tepim biraz sıkıntılı. Elimize bayağı yapışıyor. Hem de bir preslenebilir bir kıvam yok. Preslenebilir bir kıvam alması lazım. O yüzden şu anda biz bunu kullanamayız. Genel anlamıyla şu anda liflenme aşamasında akril. Hemen bunun ağzını kapatalım. Birazdan tepeceğiz. Gördüğünüz gibi elimize yapışmıyor ve istediğimiz kıvamda. Tamam. Şimdi yapacağımız ilk iş üst çeneyi aldık. Şu şekilde üst çenenin dişlerin üzerine basıyoruz bunu. Ve fazlalığını aldık. Daha sonra muflamızın üst parçasına yerleştiriyoruz. Ve sulkuslara da yerleştiriyoruz. Şimdi yapacağımız iş bir preslemek bunu. Evet. Bu şekilde taşanları aldık. Bundan sonra 10 dakika bekleyecek. Presledikten sonra tüm taştığını gördük yani. Yani az koyarsanız içerisinde boşluk çıkar. İkisinde de taştı biz. İkisinde taştığını gördük. Tabi o arada kamera bozulduğu için bir şey yapamadık. Buradan sonra da birite alacağız. Hemen. Herkesin işi burada durmaz. Birit de iyice sıkacağız. 15-20 dakika böyle bekledikten sonra kaynamaya atılabilir.